Sıradaki haberimiz Bodrum'dan geliyor değerli izleyenler. Bodrum Otogar'da bulunan kıyafet pazarını gezen ekip arkadaşlarımız esnafın sıkıntılarını dinledi. Hep birlikte izleyelim. Havaların soğumasıyla birlikte pazar dinamiği de bu durumdan etkilendi. Satışların oldukça az olduğunu söyleyen vatandaşlar T V kırk sekiz mikrofonuna konuştu.
Yani burası bir yani turizm memleketi olduğu için yani altı aylık burası. Biz de burada altı ay para kazanıyoruz, altı ay kazanmıyoruz yani. Olay bu kadar basit. Herkes aynı, bir ben değil yani. Bütün esnaf. Yazın iyiydi yani. Yazın işleri iyi burası. Ama kışın yok. Bu yirmi yıldır böyle, otuz yıldır böyle yani. Yeni değil. Tabii ki ekonomik darboğaz dünyada var. Ama çok da insanlar perişan halde değil ama. Normal. Yaşam devam ediyor. İnsanlar doymaz yani. İnsanlara dünyayı versen ikinci bir dünya ister. Doymaz yani insanlar.
Sezonla ilgili ya. Şu an yani kış sezonu olduğu için bu kadar oluyor. Yani pazar bu yani kışın. Yazın tabii daha güzel. Yalıkavak olsun, Bodrum olsun, Turgut Reis olsun. Sezonumuz iyiydi yani çok şükür. Yani bu sene için, geçen sene için normaldi ama bu sene biraz pahalı olur. Çünkü her şey zamlandı tabii. Ona göre biz de fiyatlarımızı ona göre belirleyeceğiz.
Yazın zaten bunları satamıyorum. Tek yerim var, ufak. Tezgah açamıyoruz. Ee, kışın da genel olarak ortalama diyebilirim. Çok karlı değil. Gel git masrafları vesaire e, bize yük olduğu için. Ama idare ediyor. Ben Milas'tan geldiğim için biraz daha fiyatlarım uygun. Bodrum'da e, sanırım fiyatlar benden bir yüzde kırk daha pahalı. İnsanlar o yüzden bildiği için geliyorlar. E, biraz da sanırım dışarıda esnaflardan şikayetçiler pek yüzleri gülmediği için e, pahalı da olsa benden almaya geliyorlar.
İki yıl oldu. İki yıldır çalışıyoruz. Ama kumaş sahibi, buranın sahibi otuz yıldır burada. Yani otantik kumaşlar satıyoruz. Başörtüleri, şallar, diğer pamuklu kumaşların her türlüsü var. Yani öyle hizmet etmeye çalışıyoruz. Kış sezonu sönük geçiyor ama bu da gayet normal. Yani turistik bölge olduğu için yazın güzeldi. Ama kışın da normal yani. Biz şey fazla bir beklentimiz yok. Yani piyasa böyle gerektiriyor yani turistik olduğu için buralar. Fiyatlardan şikayetçi olan var ama yani onların gelirine göre kıyasladığınız zaman hiç boşa şikayetçi oluyorlar yani. Ama yani normal turiste yönelik olduğu için kumaşlar normal yani fiyatlar, piyasa fiyatlarına göre normal yani.